Harca, harca, harca bitiremezsin. Bereket ayrı bir şey. Adam on bin lira maaş alıyor. E, çıkaramıyor, öbürü asgari ücret alıyor. iki bin lirayla bir de artırıyor ya. Bereket ayrı bir şey be kardeşim. Ama bu manada demiyorum ben bunu. Bereket ayrı bir şey. Bir de hakikaten imkan gelecek, açılacak diyor. Hazineyi öğreteyim mi diyor. Her kim, özellikle cuma namazının ardından. Yani ben beş vakit yapamam hoca, ne söz vereyim ya. Bana ne söz veriyorsun kardeşim? Yapıyorsan Allah'la aranda bana ne? Ama ben yap ya, yapamazsam hiç başlamayayım mı? Olur mu? Hiç olmazsa cuma namazının hemen peşine. Sünnete kalkmadan okuyun. Sonra unutursunuz. Sünnete kalkmadan farz bitirdin, selam verdin, istiğfar, Allahümme selam. E, öbür dualar var işte benim size öğrettiğim eskiden beri. Şimdi onlara araya girmeyelim, kafanız karışmasın. E, hemen e, sünnete kalkmadan bunu bir kere okuyacaksın. E, ne yapacağım ben? Ne yapayım ben sana kardeşim? Dergiyi cumaya mı taşıyacağım? E çekersin resmini. Herkesin telefonu var. Ben bile e, attırdım kendime. Resim çekmeyi de bilmiyorum o kadar. E, attırdım kendime. Böyle WhatsApp şeyleri yapmışım misal. Şimdi WhatsApp'tan işte çıkılacak falan durumu oldu. E, neyse nereye çıkıyorsan çıktığın yere atarsın. Ondan sonra orada e, hemen e, yer belli. Basıyorsun şeye, ekrana, cep telefonuna bakar gibi. Adamın biri de sana suizan edebilir de. Ulan cuma daha yeni bitti. Sola selam verdi. Herif cep telefonunu çıkarttı. Amma da dünyacı herif falan da diyebilir birisi sana. Ama sen bu duayı okumak için çıkarıyorsun. Yerinden kalkma zaten. Otururken zor okursun. Ayakta nasıl okuyacaksın gezerken? Onun için bunu okuyorsun. Bunda istiğfar var. Bunda çok Esma-i Hüsna var. Çok Esma-i Azam da olabilir içinde gizli. Ya Allah, ya Vahidu, ya Ahadu, ya, ya Mevcud, ya Cevad, ya Vacidu, ya Mucidu, ya Basıtu, ya Kerim, ya Vehhab, ya Zattavl, ya Gani, ya Mughni, ya Fettah. Açan. Ya Alim, ya Halim, ya Razzak. Rızıklar bolca gönder. Ya Hay, ya Kayyum, ya Rahman, ya Rahim. Ya Bedi'a semavat vel ard, ya Del Celal vel İkram. Ya Hannan, ya Mennan. Cuma günü kabul saatine Hannan Mennan'ı denk getiren zaten işi bitirdi. Ya Hannan, ya Mennan. İşte infahni bi nefhatin minke ilerisi devam ediyor. Altta bir daha. Allah'ım ya Gani, ya Mughni, ya Hamid, ya Mecid, ya Mübdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Vedud, ya Zel Arşil Mecid, ya Fe'ale lima yurid. Tane arasın. Duanı zaten e, ne sana ha buradaki şeyle dokuz satır büyük puntoyla tabii küçük yazarsam beş satır. E sana. Üçte ikisi Esma-i Hüsna. Kimden istiyorsun? Felillâhil esmâ hüsnâ velillâhil esmâ hüsnâ fed'û bihâ. Allah'a bir şey isteyen dua edeceksin. En güzel isimlerimi say da öyle dua diyor.
Lap dadak böyle ya Rabbi bana şunu ver diye dua mı başlanır yani? Esma-i Hüsna işte. Ondan sonra e, bir de muhafaza, bir de koruma, bir de yardım. Bütün bu sırlar bu duada mevcuttur. Ben bunu yazdım da bu kadar buldum da tercüme ettim de şimdi bu dergi çıkmış bitecek. Ayın yirmisi olmuş. Ben bunu ilk ilan edebiliyorum. Bunun için çok üzgünüm. Ee, özür, özür de dilerim sizden ama bana anca ulaştı. E ben şimdi sayfasını mayfasını bir şey vermeden size nasıl ilan edeyim? E, bir daha öyle yapmayacağız tabii. Daha erken yapacağız bu ilanları. Hem de e, Lalegül sohbetine yapacağız ama şimdi geçti artık. Lalegül sohbetine kadar da ayın yirmi beşi olacak. Ee, yani cumartesiler itibariyle konuşuyorum. Başta zaten istiğfarla başlıyor. Aman ya Rabbi istiğfar etmesen zaten. Günah af olmadan bela kalkmaz ki. Fakirlik kalkmaz ki. Her kim özellikle cuma namazının ardından olmak üzere her farz namazın akabinde bu kelimelere devam ederse, yani bu duaya ismi şerifler. Üç tane ayet-i kerime var içinde. Üçü de fetihten bahsediyor. Açılımdan bahsediyor. Tıkanan noktaların açılmasıyla ilgili Allah'a müracaat ihtiva diyor. Allah Teala onu hiçbir mahlukuna muhtaç etmez. Mahluk kim? Patron mahluk değil mi senin patron? Amirin mahluk değil mi? Baban mahluk değil mi? Anan mahluk değil mi? Komşun mahluk değil mi? Şu anda herkese işimiz düşüyor. Hiçbir mahlukuna muhtaç etmez diyor. Karıyı kocasına, kocayı karısına bile etmez ya. Ummadığı yerden rızkını gönderir. Bak, umduğu yerden demiyor. Sen zaten diyorsun ki benim umduğum bir yer yok. Ama o da diyor ki ve rızakû min haysü lâ yahtesib. Ummadığı yerde, hiç beklemediği yerden rızıklandırır. Allah Allah. Ne biliyorsun belki Mısır'daki dedelerinden <laughs> şimdi biraz kalır. Hiç belli olmuyor bu işler. Çulsuz adam bir anda kral oluyor. Geçim işini ona asan eder. Kolay eder. Dağ kadar borcu da olsa ödemesine yardım eder. Bütün korktuklarından emin kılar. Bir de korktuğumuz şeyler var. Her şey para değil ki. Kiminin geçimi var ama korktuğumuz şeyler var. Bela var, musibet var. Başımıza müptela ve bela olmuş adamlar var. Komşunun zararı var, öbürünün şerri var. Bilmem yönetici, zorba bir adam çıkar başına. Ağası paşası, aşiret reisi, mafya babası. Her şey var yani bu memlekette. Efendim, korktuğu şeylerden onu emin kılar, güvenceye koyar ve düşmanlarına karşı ona yardım eder. Düşmanı olmayan adam varsa zaten ne bileyim çok azdır. Hiçbir icraatı yoktur veya hayatta. Onun için düşmanı yoktur. Benim dünyada düşmanım var işte. Ben cumalardan sonra okuyorum. Beş vakit okuyamıyorum. Keşke okuyabilsem. Kazı Muhammed İbn-i Said Rahimullah'tan nakledildiğine göre Şeyh Bedreddin İbn-i Akil Rahimullah Buyurmuş rahimehumullah. Bunlar büyük zatlar. Ben bu duayı ilim için okuyordum. Yani ilimde fütuhat olsun, açılım olsun, kafam çalışsın, zekam açılsın, ezbere kuvvetim gelişsin, duyduğumu unutmayayım gibi manalar var burada. Arkadaşım Nasıruddin İbni Müslim diye bir zat varmış orada. Bunlar çok eski insanlar tabii. Yani altı yüz yedi yüz en az İmam Demiri zaten. Bunu nakleden zaten altı yüz yedi yüz senelik. Ee, ben bu duayı ilim için okuyordum. Arkadaşım Nasıruddin mal için okuyordu. Allah bana ilimden çok nasip verdi diyor yani. Çok ilim verdi. Ona da çok mal verdi diyor. Demek ne niyetle okursan o niyet hasıl olur. Kaynak İmam Demiri büyük Şafii fukahasından, hem fıkıh alimi, çok büyük alim. Hayatül Hayvan ikinci cildin altmış iki altmış üçüncü sayfasından aldım. Muhammed İbni Ahmed el-Misnavi et-Dilai Hazretleri, onun kitabı e, Tenzihu Zevil Vilayeti vel İrfan, ondan aldım. Ali İbni Hasan el-Attas El-Kırtas isimli eseri büyük meşayihtandır. O da hemen hemen üç yüz senelik Yemen ulemasından ve meşayihtan ve seyit, büyük seyitlerdendir. Onun kitabında Kırtas'ta ikinci cildine geçiyor. Yani çok önemli bir dua. yetmiş